Geri getirme büyüsü yapan medyumlar. Yaşanmış mutlulukların sonrasında insanlar ayrıldığı zaman büyük bir çöküntü yaşamaktadırlar. Tekrardan mutlu olmak herkesin hakkı olsa da bunun için pek çok insanın verdiği çaba boşa gitmiş olabilir. Sevgisine sahip çıkan ve onu tekrardan kazanmak isteyenler için elbette pek çok farklı yöntem bulunmaktadır. Geri getirme büyüsü ise son dönemlerde gündeme gelen ve oldukça sıkça yaptırılan bir büyüdür. Sizden ayrılan nişanlınızı, sevgilinizi, eşinizi veya arkadaşınızı size tekrar getirmek istiyorsanız geri getirme büyüsünden faydalanabilirsiniz. Tabii bu büyüyü yaptırırken işinde uzman olan bir medyumdan destek almanız sizler için önem teşkil ediyor olacaktır. Çünkü kendisini medyum olarak tanıtan ve hiçbir bilgiye sahip olmayan insanlar sizlerin sadece maddi olarak çıkarlarını sağlamak amacıyla kullanmaktadırlar. Bu yüzden medyum seçimini yaparken dikkatli bir şekilde araştırmalar yapmak ve seçeceğiniz medyum hakkında bir takım sorular sormak veya yapılan yorumları değerlendirerek medyumla iletişime geçmek sizler için çok daha iyi olacaktır. Medyum Burak Hoca bugüne kadar yapmış olduğu işlemlerde %100 başarılar elde etmiş ve insanların mutluluklarını çok daha sağlam bir hale getirmiştir. Geri getirme büyüsü hakkında daha fazla bilgi ve detay istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.